Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size klipse fırdöndüye nasıl düğüm atılacağını anlatalım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak misinamızın ucunu elimize alıyoruz. Misinamızın ucunu elimize aldıktan sonra klipsini de alıyoruz. Misinanın boş halkasından, yani klipsin boş halkasından misinayı geçiriyoruz. Geçirdikten sonra şöyle bir hal alıyor. Bunu yaklaşık 5 kere çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere falan çeviriyoruz. Ondan sonra burada kalan boşluk kısımdan ucunu geçiriyoruz. Sonra da çekiyoruz. Hemen ucundan şöyle kalan gövdeden çekelim. Bir fırdöndüden geçince de tamam oluyor. O kalan kısmı da tırnak makası, makas veya bıçak gibi şeyler alıyoruz. Olay budur. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.